Gaziantep'te bir kişinin ölümüyle sonuçlanan silahlı saldırı anlarına ait görüntüler ortaya çıktı. Görüntülerde saldırıda ölen Ömer Amiklioğlu ile arkadaşının motosikletle seyir halindeyken ara sokaktan gelen üç kişinin silahlı saldırısına uğrama anları saniye saniye yer aldı. Olay altı Aralık iki bin yirmi üç Cumartesi gece saatlerinde Şehitkamil ilçesi Çıksorut Mahallesi'nde meydana geldi. İddiaya göre yirmi altı yaşındaki Ömer Amiklioğlu ile ismi öğrenilemeyen arkadaşı motosikletle seyir halindeyken ara sokaktan gelen üç kişinin silahlı saldırısına uğradı. Olay sonrası ağır yaralanan Amiklioğlu kaldırıldığı hastanede yapılan müdahalelere rağmen hayatını kaybetti. Yaşanan olayın ardından yirmi altı yaşındaki şahsın silahlı saldırı sonucu öldürüldüğü anlara ait görüntüler ortaya çıktı. Görüntülerde saldırıda ölen Ömer Amiklioğlu ile arkadaşının motosikletle seyir halindeyken ara sokaktan gelen üç kişinin silahlı saldırısına uğrama anları saniye saniye yer aldı. Görüntülerde şahıslardan birinin elindeki uzun namlulu silahla olay sonrası kaçan saldırganların ateş etmeye devam etmesi ise dikkat çekti. Olayla ilgili çalışma yapan Asayiş Şube Müdürlüğü Cinayet Büro Amirliği ekipleri görüntülerdeki şahıslardan birini yakaladı. Yakalanan M P isimli şahıs sevk edildiği adli mercilerce tutuklandı. Diğer iki şahsı yakalama çalışmalarının ise sürdüğü öğrenildi. Olayla ilgili soruşturma sürüyor.